Bu video Hometech Quad Tab onun cihazın nasıl açıldığı, içinin nasıl olduğu, değişim yapacaksanız nasıl yapacağınızla ilgili bilgilendirme. Ben bunu tamir etmeyeceğim çünkü bunun dokunmatiği ve ekranı çatlak. Arka kapak plastiği ile ön ekranın ayrıldığı yerde ince bir çizgiyi fark edeceksiniz. Oraya tırnağınızı taksanız bile artık bir iki tırnaktan kurtulabilir. Fazla çizdirmeden dikkatli bir şekilde düz bir tornavida bile bu işlerde yardımcı olabilir. Fazla batırmadan dikkatlice çerçevenin etrafını bütün tırnaklardan kurtarıyorum. Cihazın arka kapağını daha sonra çektiğim zaman zaten artık açılıyor. Cihazın içine ulaşmak bu kadar basit. Bu cihaz parçalarını kullanmam amaçlı bana bağışlandı. Onun için ben de size içini gösteriyorum. Elinde bu cihazdan olanlar olabilir. İnce dikdörtgen şeklinde üç nokta yedi voltluk bir pil bizi karşılıyor. Bayağı ince yapmışlar bu pili. Alt tarafta iki tane hoparlörü var ya da speaker diyebiliriz. Anten de aşağıya doğru iniyor. Üst tarafta kartı mevcut. Ekranı değişeceğiniz zaman kameranın soketini, buradaki ekran soketini, bunları çıkartıyorsunuz. Anakartın üstündeki küçük yıldız başlı vidayı söküyorsunuz. Filmi kenarıya doğru alıyorsunuz. Ben zaten şu an direkt dağıtma odaklı çalıştığım için biraz daha fazla dağıtarak ilerliyorum. Kartı buradan çıkarttım. Gördüğünüz gibi kart bu şekilde. Batarya grubunu buradan ayıracağım. Batarya kablolarının daha önce lehim yapılmış olduğunu anlıyorum. Muhtemelen ekranı daha önce değişmiş olabilir. Çünkü şu an kartta gözle görülür bir oynama falan yok. Cihazın ekran kısmı zaten hızlı bir şekilde ayrıldı. Eğer bu şekilde ayrılmazsa etrafına sıcak hava tutarak ekranın ayrılmasını sağlayabilirsiniz. Şimdi ben bu ekranı da parçalayacağım. Bunun içinde daha sonra kullanabileceğim malzemeler var. Mesela ne? Bunun ledleri. Bunun ledlerini alacağım. Arasındaki bu kağıtları da alacağım. Ben bunları saklıyorum. Belki bir yerde işime lazım olur diye. T V'lerin içinden çıkanları da saklıyorum. Hani ne işine yarayacak demeyin. Biliyorsunuz ki bende portatif lazer makinem var. Onunla ilgili bir çalışma yapabilirim. Bir kesim yapabilirim. Başka yerlerde başka şekilde kullanabilirim. Burada bir de plexi levhamız var. Alüminyum folyo kağıtlar var. Yine ekranı aldığınız zaman zaten yerine oturtacaksınız. Ekran soketlerini yerine takacaksınız. Aslında işlemler bu kadar basit. Ben bataryayı da şimdi buradan ayıracağım. Batarya buradaki metale yapışık durumda. Bu bataryayı çekerek kopartmıyorsunuz. Sıcak hava tutarak bataryanın metalden ayrılmasını sağlayacaksınız. Eğer bu bataryayı eğip bükerseniz patlama riski var. Zaten bu batarya şu anda boş, ayrı bir konu da. Bataryayı mümkün mertebe eğip bükmeden çıkartmanız gerekiyor. Öyle çekmeyle gelmez. Gördüğünüz gibi sıcak havayla kolayca ayrıldı. Herkese kolay gelsin.